Evet, ağaç süslerimizi almaya geldik. Asil sen neler beğendin? Kar spreyimiz var anneciğim. Bakayım, ha, tombala mı oynayacaksın? Gel buradan bakalım. Bak çok güzel şeyler var. Bak. Bak. Geri koy şimdi onu anneciğim. Geri koy, onu almayacağız çünkü. Evet, aferin sana. Aferin sana oğlum. Hadi gel bu tarafa bakalım. Gel bakalım neler varmış. Evet, bundan aldım ben. Al sen tut. Evde süsleyeceğiz şimdi onları. Ağacımıza takacağız. Şimdi açmıyoruz. Gel başka ne bakalım gel. Hadi beraber seçelim. Bak. Bu nasıl? Gel bu tarafa bakalım. Baba bizi o tarafa çağırıyor. Daha güzel şeyler varmış galiba. Gel benim yanıma.
Bak burada neler var.
Aa, bak kar küresi. Asil bak. Ver onu bana, ben tutayım. Ver onu bana. Ver onu bana. Al anneciğim sen bunu tut. Ama dikkat et. Kırılmasın, tamam mı? Başka neler varmış? Ay çok güzel şeyler varmış oğlum. Fincanlar varmış. Burada çikolatalar varmış ama biz çikolata yemiyoruz arkadaşlar. Evet ama onu dikkat et. Bak şöyle yapalım mı? Bak. <laughs> Aa, baba ne getirdi ya? Çok güzel. Anneciğim rengarenkmiş bak. Bu ne biliyor musun? Kardan adam. Çok güzelmiş. Evet, başka neler alsak? Bir tane daha kar küresi verdi babamız bak.
Ama bunu düşürürsen kırılır. Çok dikkatli tutman lazım.
Dikkatli tut anneciğim, cam o kırılmasın. <laughs> Çok güzel. Şu kardan adam çok güzelmiş ya. Bakar mısınız? <laughs> Sen de çok beğendin mi? Başka ne alalım? Işık almamız gerekiyor. Işık nerede acaba? Işık bulmamız gerekiyor. Sen onu beğendin mi? Onu alalım mı? Asil bak. <laughs> Çok yakıştı. Şu şeyler çok güzelmiş ya. Onlar denenebilseydi güzel olurmuş.
Hangisi?
Şunlar.
Bunlar kızlar için. Erkek.
Çok güzel değil mi anneciğim?
Her şeye rengarenk. Gözlük mü deneyeceksiniz? Wow. <laughs>
Takalım babacığım. Bakalım nasıl olmuş. Takalım.
Gel bakayım. Çok yakışıklı oldun ya. Bayıldım. Bakayım. Çok yakışıklı oldun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.